Sayın Hocam, değerli misafirler, ben de davetiniz için özellikle Duchenne Musküler Distrofi Aileleri Derneği'ne teşekkür ediyorum. Sayın Hocama da teşekkür ediyorum.
Abi gelsin.
Ben de Hacettepe Çocuk Kardiyoloji bölümünde çalışıyorum. Aslında iki bin yirmi yılında da böyle bir konuşma yapmıştım. Tekrar biraz literatüre baktım. Biraz güncelleyerek tekrar benzer bir konuşma yapmaya çalışacağım. Özellikle sizlerin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışacağım. Lütfen soru olursa konuşmamın sonunda soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Şimdi aynen iskelet kasında olduğu gibi kalp kası da bu hastalıkta etkileniyor maalesef. Ee, çok kısaca patofizyolojiden bahsedecek olursak, mevcut genetik problem sonucu distrofin proteini yokluğu, azalması veya anormal sentezi nedeniyle hücre membranında bozulma, bu da kalbimizde özellikle mekanik stres, artmış serbest radikaller, kalsiyum bağımlı proteazın aktivasyonuyla kalp kasında normal hücrelerin yerini yağ ve bağ dokusu alabilmekte ve bu da sonuç itibariyle kardiyomiyopati dediğimiz kalbin özellikle sol karıncığında genişleme, kalp kasının kasılmasında bozulma şeklinde karşımıza gelmektedir. İlerleyen dönemlerde buna ritim problemleri de ek-, eklenebilmektedir ve sonuç itibariyle en sonunda ani ritim problemleri ve kalp yetmezliğinden hastalarımızı kaybedebilmekteyiz. Kalp tutulumu bu hastalıkta oldukça sık gözlemlediğimiz bir durumdur ve prognozu etkileyen en önemli organdır diyebiliriz. En önemli sıkıntılardan bir tanesi gözden kaçabiliyor olması maalesef. Çünkü bu hastalarımız, bu çocuklarımız çok hareketli bireyler olmadığı için kalp bulguları ortaya çıkamayabilmekte ve hasta bunu anlayamadığı için kontroller de aksatılırsa anlaşılamayabilmektedir. Sıklıkla biraz önce de bahsettiğim üzere sol karıncıkta genişleme şeklinde kendini gösterir. İlginç olan bir yanı da iskelet kasındaki tutulmayla çok korele değildir. Yani iskelet kası çok hafif tutulsa bile kalp kası daha belirgin tutulabilmektedir. Dolayısıyla erken ortaya çıkabilmekte, geç ortaya çıkabilmekte, kalp tutulumu iskelet kasıyla karşılaştırılmayacak şekilde hafif veya ağır olabilmekte veya yavaş veya hızlı ilerleyebilmektedir. Hastalığın başlangıcında kalbin sol karıncığında genişleme belirgin olmadığı için ekokardiyografik değerlendirme düzgün bir hekim tarafından uygun bir sürede değerlendirilmemişse eğer gözden kaçabilmektedir. Kalpte mevcut bulgular olmasına rağmen hekim onu normalmiş gibi değerlendirebilmektedir. O yüzden sağlıklı bir değerlendirme mutlaka ihtiyaç göstermektedir. Değişik çalışmalarda kardiyomiyopati tanısı alan hastaların sadece yüzde otuzunda semptom olduğu, yani şikayet olduğu, yani bulgu olduğu e, anlaşılmıştır. Bu hastaların mesela kalp tanısı aldıklarında yüzde otuzundan fazlasında hiç eko yapılmadığı e, belirlenmiştir. Yine dilate kardiyomiyopati tanısı almışların sadece yüzde kırkında uygun tedavi aldıkları gözlenmiştir. Yani sonuç itibariyle bu hastalar kalp bulguları açısından yakın takip edilmediği çalışmalar göstermekte ve takip edilmiş olsalar bile bunlar uygun tedavi alamadıklarını görüyoruz. Genelde burada da gördüğünüz üzere sol karıncığı görmektesin. Sol karıncıkta genişleme şeklinde kendini gösterir ve buna ek olarak ritim problemleri eşlik edebilir. Kalp tutulumu yaşla birlikte sıklığı artmaktadır. on sekiz yaş üzerinde hemen her hastada kalp tutulumu görmekteyiz açıkçası ve bu hastaların yüzde yirmisinden fazlasında kayıp nedeni maalesef kalp olmaktadır. Yine yaş faktörü önemli. Örneğin on yaşın altında kalp tutulumunu daha az görmekteyiz. yüzde beşin altında hasta grubunda on yaş altında da tutulum olsa da daha az görmekteyiz. yirmi yaş üzerinde ise dilate kardiyomiyopati hastaların hemen yüzde yetmiş beşinden fazlasında görülmektedir. E, bu kadar bu yaş döneminde bu hastalığı bu kadar sık görmemize rağmen bu hastaların on altı yaş altında kalple alakalı bir semptom içermediğini görüyoruz. Sadece hasta olmamız gerekmiyor. Taşıyıcı bile olsak ileri yaşlarda, otuzlu, kırklı, ellili yaşlarda kalp fonksiyonları bozulmakta ve kalpte fibrozis, yağ ve bağ dokusu e, gelişmektedir. Bu tabloda özet olarak birçok başka Duchenne müsküler distrofi dışında e, müsküler distrofileri e, özetini görüyorsunuz. Bu hastalıkların hemen tamamında kalple alakalı bulgular görülmekte. Bir grup hastada dilate kardiyomiyopati daha sık görülürken bir grup hastada aritmileri, iletim sistemi bozukluklarını görebilmekteyiz. Duchenne müsküler distrofide hem dilate kardiyomiyopati hem de aritmileri sık olarak görmekteyiz. Yine bu slaytta farklı müsküler distrofilerde farklı kalp hastalıklarının şematize edilmiş halini görmektesiniz. Burada Duchenne müsküler distrofide sol karıncıkta genişleme ve duvar hareketlerinde azalma görülürken, örneğin Friedreich ataksisinde hipertrofik kardiyomiyopati, e, miyofibriler miyopatilerde restriktif kardiyomiyopati dediğimiz farklı bir kardiyomiyopati tipini görmekteyiz. Yine miyotonik distrofitlerde ise daha çok ritim problemlerini görmekte olduğumuzu işaret ediyor. Şimdi tabii böyle bir sıkıntı olması nedeniyle Amerikan Kalp Cemiyeti belirli aralıklarla bu hastalığın takibinin nasıl yapılması gerektiği konusunda kılavuzlar yayınlamaktadır. En son yapılmış kılavuza baktığımız zaman çocuğumuzda hiçbir semptom olmasa bile kalple alakalı on yaşın altında iki yılda bir mutlaka kardiyolojik yönden değerlendirilmesini öneriyoruz. Burada öykü, fizik muayene ve iki yılda bir E K G ve eko yapılması gerektiği konusunda vurgu yapılıyor. on yaşın üzerinde ise bu sıklık yılda bire çıkartılması gerekiyor şeklinde, e, öneriliyor. Kalp kası bozukluğunun ortaya çıkması halinde, bunun belirlenmesi halinde asemptomatik bile olsa hastalar mutlaka her yıl değerlendireceğiz ve buna ek olarak bir de Holter E K G monitorizasyonu ekleyeceğiz. Çünkü kalp bulguları geliştikten sonra ritim problemleri de ortaya çıkabiliyor. Onun dışında majör bir ameliyat yapılacağı zaman herhangi bir skolyoz ameliyatı olabilir, başka bir ameliyat olabilir. Mutlaka öncesinde kardiyak değerlendirme de yapmamız gerekiyor ameliyata hazırlık açısından. Bu değerlendirmede yine E K G, Eko Holter gibi tetkikleri yapmamız gerekiyor. Yine Amerikan Kalp Cemiyeti'nin önerisi, eğer hastanın herhangi bir semptomu varsa bu yılda birden daha sık hekim tarafından belirlenecek sürelerle değerlendirme öneriliyor. Ayrıca taşıyıcı olan bireylerde, yani hasta olmayan ancak taşıyıcı olan bireylerde, yani taşıyıcı kız hastalarda ikinci, üçüncü dekattan yani yirmi ile otuzlu yaşlardan itibaren üç, her üç beş yılda bir kardiyolojik muayene öneriyoruz. Kardiyolojik muayene yaparken neye bakıyoruz? Mutlaka E K G çekiyoruz. E K G'de burada mesela voltaj süpresyon dediğimiz, yani dilate kardiyomiyopatiyi destekleyecek bulgular görüyorsunuz. Burada sol karıncığı görmektesiniz. Sol karıncığın geniş olduğunu, sol kulakçığın da öyle ve duvar hareketlerinin azalmış olduğunu söyleyebiliyoruz ekokardiyografi değerlendirmede. Çok belirgin kifoskolyozu olmayan hastalarda görüntü kalitesi genelde iyi oluyor. Ekokardiyografi ile kalbini net olarak değerlendirebiliyoruz. Ancak obezitemiz varsa, kifoskolyoz gibi başka e, hastalıklar eşlik etmeye başlamışsa ekokardiyografi görüntü kalitesi bozulabiliyor. Biraz önce de belirttiğim gibi kalpteki genişleme çok belirgin olmayabiliyor Duchenne musküler distrofilerde ve e, kalbin diastol yani gevşeme ve sistoli sırasındaki hacim farkı çok belirgin olmayabiliyor. Dikkatli bir değerlendirme yapılmaz ise bu gözden kaçabiliyor. Örneğin mesela burada ekokardiyografik olarak yine sol karıncayı görmektesiniz. Sol karıncık çok geniş gibi gözükmüyor. Hatta sol karıncık diastol sonu çapı kırk dört milimetre bir adolesan hasta için, yani ergenlik çağındaki bir birey için oldukça normal bir çap. Ancak duvar hareketlerinin çok azalmış olduğunu ve ejeksiyon fraksiyonunun buradan azalmış olduğunu söyleyebiliyoruz. Özellikle eko penceresinin iyi olmadığı, obezite gibi, kifoskolyoz gibi durumlarda o zaman M R alternatif kalp fonksiyonlarını değerlendirme açısından önemli bir değerlendirme yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. M R'da hem kalp fonksiyonlarını değerlendirebiliyoruz, kalp fonksiyonları dışında kalp duvarlarında ne kadar yağlanma var onun yüzdesini verebiliyoruz. Bu yüzdelere göre de bir takım öngörüler yapabiliyoruz. Örneğin on yaşın altında Hiçbir semptomu olmayan hastalarda hastaların yüzde on yedisinde kalp duvarlarında yağlanma ve bağ dokusu gelişimi olduğu saptanmış. on beş yaş üstü hastalarda ise bu oranın yüzde elli dokuz ve üzerinde olduğunu, e, söyleyebiliyoruz. En son iki bin yirmi üç yılında yapılan bir M R çalışmasında kalp nedenli kayıplarda öngörücü bir takım parametreler belirlemiş, e, çalışmadaki arkadaşlar. Burada hem sol karıncığın sistolik fonksiyonu yani ejeksiyon fraksiyonu dediğimiz parametre düştükçe bununla ters orantı olarak kayıp şansımız artıyor. Ee, onun dışında kalpte yağlanma, bağ dokusu gelişimi yüzdesini M R'la verebiliyoruz. Yüzde arttıkça yine kayıp riskimiz yükseliyor. N-terminal pro B N P dediğimiz kalbin biyokimyasal olarak kasılmasını, kalp yetmezliğini gösteren parametrelerimizden bir tanesi, e, de yine kalp kökenli kayıp riskini öngören önemli parametrelerden bir tanesi. E, tedavi olarak neler yapıyoruz? E, maalesef elimizde mucizevi bir ilaç yok. Yani nasıl, e, Duchenne musküler distrofide kesin bir tedavi yöntemimiz yoksa kalp açısından da kesin bir tedavi yöntemimiz yok. Daha çok destekleyici tedaviler öneriyoruz. Yine kalp kas kuvvetinin desteklenmesi, mobilizasyon, kontraktürlerin önlenmesi bizim için de oldukça önemli steroid tedavisine ek olarak. Kalp yetmezliği gelişmiş olması halinde kalp yetmezliği tedavisine ek olarak mutlaka A C E inhibitörleri öneriyoruz. Herhangi bir şikayeti olmasa bile, hiçbir kardiyak tutulum göstermemiş bile olsak on yaşına gelmiş bir hastaya mutlaka A C E inhibitörü başlamamız gerekiyor. A C E inhibitörü kalp tutulumuyla alakalı hastalığın yavaşlamasını, ilerlemesini durdurduğu birçok çalışmada gösterilmiş. Buna ek olarak beta blokör tedavileri ekleyebiliyoruz. Yine aldosteron antagonistleri verebiliyoruz. Dilate kardiyomiyopati dediğimiz kalp yetmezliği vakaları, e, ilerleyen dönemlerinde ritim problemleri ortaya çıkabiliyor. Bu ritim problemleri malin dediğimiz, yani ani ölüm riskini oluşturabilecek ritim problemleri ise eğer, o zaman kalp pili ve I C D dediğimiz bu anormal ritimleri saptayıp şok vererek normal ritme döndürebilecek cihazlar takabiliyoruz. Onun dışında yine ventrikül destek cihazları dediğimiz cihazlar kullanabiliyoruz. Burada me-, mesela kalbin oldukça büyük olduğunu görüyorsunuz. Ee, bu hastada ventriküler ritim problemimiz olduğu için, e, bir pacemaker I C D cihazı takıp herhangi bir anormal ritim geliştiği zaman bu ritmi cihaz kendisi tanıyabiliyor ve şok vererek normal ritmine döndürebiliyor. E, terminal dönemde tabii kalp nakli yapılan vakalarda söz konusu. A C E inhibitörlerini biraz önce vurgulamıştım. Hastalığın ilerleyişini yavaşlatmakta ve yaşam süresini uzatmakta, bunu biliyoruz. Karvedilol ile alakalı hayvan çalışmaları çok desteklemese de yeni klinik çalışmalarda karvedilolün de bu hastalığın tedavisinde yararlı olduğu söylenmekte. Yorum olarak son slaytımda kalp tutulumunun sık olduğunu tekrar vurgulamak isterim.
Sıklıkla bu sol karıncıkta genişleme ve kalp kasında kasılmada yavaşlama şeklinde kendini gösteriyor. Hastalar mobilize olamadıkları için tipik kalp yetmezliği bulguları gizli kalabiliyor. Dilate kardiyomiyopati gelişmiş hastaların ritim problemleri yönünden de takip edilmesi gerektiği mutlaka akılda tutulmalı. Takipte bu hastalarda E K G, ekokardiyografi, Holter, C K, laktat, N-terminal pro B N P ve uygun hastalarda magnetik rezonans görüntüleme yapmakta yarar var. Tekrar tekrar A C E inhibitörleri, beta blokörler ve aldosteron on yaşın üzerindeki hastalarda tedavide düşünülmesi gereken ilaçlar diye belirtmek isterim. Anestezi majör cerrahi öncesi mutlaka tekrar değerlendirmekte yarar var. Multidisipliner yaklaşım bu hastaların tedavi açısından takım çalışması oldukça önemli diye vurgulamak istiyorum. Dikkatiniz için teşekkür ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Hocamız buradayken soru sormak ister misiniz? Buyurun.
Benim çocuğum dört yaşında. Çocukluk üfürümü diye bir şey duyuyorlar Adem'de. Yani ismi Adem. İşte iki ay önceki kontrolünde de vardı o. Ne kadar bir sürede geçiyor bu üfürüm?
Şimdi şöyle, o anladığım kadarıyla masum üfürümden bahsediyorsunuz. E, masum üfürüm her sağlıklı çocukta ve yani her insanda duyulabilecek, hatta çocukların yüzde sekseninde duyduğumuz bir durumdur. Kalpte herhangi bir patolojik problem, hastalık olmaksızın duyulabilen bir üfürümdür. Açıkçası masum üfürüm olduğundan emin olduğumuz bir durum söz konusuysa, yani kardiyolojik olarak değerlendirmişiz, ekoda herhangi bir anormallik saptamamışız, E K G'si normal. Bu hastaların takibi gerekmiyor. Tekrar tekrar onun için kontrole gitmenize gerek yok. Masum üfürümler özellikle üst solunum yolu enfeksiyonu gibi gripal hastalıklarda ateşlendiğimiz dönemlerde birazcık daha belirgin duyulabilir. O dönemde doktora gittiğinizde bu üfürüm şiddetlenmiş diyebilir. Doktorunuz ısrarla tekrar gidin demiyor ise onun için tekrar takibe gitmenize gerek yok. Buyurun.
Hocam benim çocuğum yirmi beş yaşında, on yedi yaşında skolyoz ameliyatı oldu. Ee, o dönemde iki antidepresan ve Beloc kullanmayı önerdiler. Biz onu hala devam ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, kardiyolojide bir de birkaç defa gittik ama ilaç konusunda hiçbir şey, soru da sormadık. Bunu devam edelim mi diye soracaktım Beloc.
Be, yani Beloc devam edebilirsiniz çünkü Duchenne müsküler distrofili çocuklarımızın çoğunda aynı zamanda normalin biraz üzerinde bir kalp hızı görebiliyoruz. Yani biz ona sinüs taşikardisi diyoruz. Kalp hızını ne kadar düşük tutarsak o kadar iyi bizim için. Yani sağlıklı bireylerde de e, biz Beloc'u çok fazla öneriyoruz. Kullanabilirsiniz ama ona, ona ek olarak A C E inhibitörlerini de eklemekte yarar var. Yani enalapril gibi, Cozaar gibi, Lisinopril gibi ilaçlar eklemek gerekiyor. Yani kılavuzlara göre. E, onu da düşünün. Oldu mu?
Teşekkür edeceğim. Sağ olun.
Hı hı.
Bir de ritim problemi açısından mutlaka holter zaman zaman isteyin hekiminizden. Holter yapılsa iyi olur.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, hocam kalp yetmezliği tanısı almış her D M D'li çocuğa pil takılabilir mi? Bunun için kriterler nelerdir?
Her D M D'li, yani kalp yetmezliği tanısı almış her D M D'li çocuğa kalp pili önermiyoruz. Bu I C D dediğimiz, yani şok verebilen cihazları daha çok takipte çarpıntı şikayeti olan ve holter taktığımız zaman karıncıklardan kaynaklanan bizim ventrikül taşikardisi dediğimiz, yani ani ölüm riskine neden olabilecek bir ritim problemi saptamışsak eğer, o zaman takıyoruz, öneriyoruz.
Peki ben size bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi bazen bunu yaşıyoruz da ailelerimizden de geliyor. Örneğin D M D'si bulunan bir çocuk. Örneğin on iki on üç yaşında. Bu aynı sanki miyokard enfarktüsü gibi aynı bir göğüs ağrısıyla acile başvuruyor. Daha önce pek şikayeti yoktu kardiyak yönden. Sonra enzimlerin yüksek olduğu, E K G'sinin bozuk olduğu ve troponin yüksek olduğu gözleniyor ve servise yatırılıyor. Daha sonra bunlar düşüyor. Ee, yani bir hafta on gün içinde. Şimdi böyle bir durum yani tehlike arz ediyor.
Evet.
Çünkü bu ileride tekrar edebilir.
Evet. Şimdi yani Duchenne musküler distrofili çocuklar dışında da normal çocuklarda da böyle bazen viral enfeksiyonlar kalbi etkileyebiliyor. Yani o dönemde geçirmekte olduğu bir viral enfeksiyon varsa eğer, onun kalbe yansıması şeklinde çocuklar ciddi göğüs ağrısıyla gelebiliyorlar ve değerlendirdiğimiz zaman E K G'de ve, e, işte, e, kan tetkiklerinde troponinde yükselme ve miyokardit dediğimiz kalpte inflamasyona neden olan hastalık ortaya çıkabiliyor. Bunlar genelde, e, çoğu zaman iyi seyirli olabiliyor. Yani kendi kendini sınırlıyor, kalp fonksiyonlarını çok etkilemiyor ama bazen çok daha kötü hale sokabiliyor kalp fonksiyonlarını. Mutlaka onun takibinin o dönemde hastanede olması da yarar var. Bunlar genelde göğüs ağrısıyla başvuruyorlar. Böyle troponinde ani bir yükselme ve sonra üç beş gün içerisinde düşüşle giden bir durum söz konusu ise büyük ihtimalle bunun altta yatan nedeni bir geçirilmekte olan bir viral enfeksiyon olabilir. Duchenne musküler distrofisinde, e, zaten az da olsa bir miktar troponinde yükseklik söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla troponin takibi çok önermiyoruz ama biyokimyasal olarak daha çok N-terminal pro-B N P dediğimiz, yani biyokimyasal kalp yetmezliği parametrelerinden bir tanesi. Burada B N P'nin farklı bakılan tipleri var. Sadece B N P diye bakılan tipi var. Duchenne musküler distrofisi özelinde N-terminal pro-B N P'nin daha iyi bir gösterge olduğu çalışmalarda belirtiliyor. Dolayısıyla bakılırken ona baktırmakta yarar var. Bazen son dönemde mesela Covid enfeksiyonu, aşılar böyle çok sık miyokardit, göğüs ağrısı gibi bulgular neden oldu normal çocuklarımızda da. Bazen de bu hastalık Kalbe yerleşen viral enfeksiyon zaman zaman baskılanabiliyor. Tedaviyle üç beş ay sonra, altı ay sonra tekrar benzer şikayetlerle hastalar e, gelebiliyor. Yani tekrarlama, recurrence olabiliyor. O yönden de dikkatli olmak lazım. Göğüs ağrısı şikayetini önemsemek lazım.
Evet. Bir de bazen şöyle sorular geliyor bize.
Baktığımda.
Becker müsküler distrofisi mesela yirmi altı yirmi yedi yaşında gayet rahat yürüyor. Günlük işlerini yapıyor, bir yerde çalışıyor. Kalp problemi yok. Yani henüz gelişmedi.
Evet.
Bunlara A C E, A C E inhibitörleri öneriyor muyuz?
Ee, yani şöyle hocam, bu sonuçta mevcut genetik bozukluk ve bu hücre membranındaki kırılganlığın artışı nedeniyle mekanik stres önemli. Yani bir kere yüksek tansiyona hiçbir şekilde izin vermememiz lazım bu hastalarda. Yani kalbin iş yükünü arttıracak çok ağır sporları da çok önermiyoruz açıkçası. Dolayısıyla A C E inhibitörü kullanmak da hiçbir bence sakınca yok. Ben ön-, yani verilmesi taraftarıyım, öyle söyleyeyim. Çünkü o aynı zamanda tansiyonu da kontrol altına alıyor.
Evet.
Tansiyonun çok fazla yükselmesini engelliyor. Hastalığın ilerlemesini engellemesi açısından önemli.
Bizim sorunuz vardı.
İki yıldır İzmir Tepecik Araştırma Hastanesi'ne gidiyoruz. Ee, daha önce beş yıldır Enapil kullandı. İzmir'e gittiğimizde Enapil kullanınca bir sefer bir ani bir kalp çarpıntısı oldu. Kendini çok kötü hissetti.
Hı hı.
Acile götürdük. Orada birkaç saat tuttular bizi. Daha sonra bir şey yok dediler, saldılar. Biz İzmir'e gittiğimizde de doktorumuza söyledik bunu. Yani şu an bir sıkıntı yok. Enapil kullanmasına da gerek yok. Tansiyonu gayet iyi dediler. Enapil ilacımızı kestiler bize.
Hı.
Şu an hemen hemen Eylül ayında işte bir yıl olacak kontrolümüz.
Şu anda kaç yaşında?
Şu an yirmi iki yaşında. Ee, İzmir'den geldikten sonra tekrar o kalp sıkıntısı bir daha yaşadı yani. O kadar ciddi değildi ama kendini hissettirdi.
Evet. Hı hı.
Yine acile gittik. Bir sıkıntı yok dediler. Yani
Şimdi şöyle tabii bazı hekimlerimiz bu hastalığı çok iyi bilmediği için özellikle erişkin kardiyologlar hani çok sık karşılaşmıyorlar muhtemelen Duchenne müsküler distrofili hastalarla. Yani A C E inhibitörünü mutlaka on yaşın üzerinde her hasta alsın. Mutlaka öneriyoruz. Yani onu kesmeyin. Mevcut yaşamış olduğu o çarpıntının A C E inhibitörüyle ilgisi yoktur. Muhtemelen üzerine bir ritim problemi oluyor olabilir. E, mutlaka ritim açısından da değerlendirmesi lazım. Yani holter yaptırmak lazım. Sık sık e, holter yaptırmaktan zarar gelmez. Yani bir atak, herhangi bir holter.
e, İzmir'deki kendi doktorumuzla mı tekrar görüşelim yoksa biz Malatya'dan geliyoruz.
E, iyi olur.
Yani
Yani kendi doktorunuzla bir daha görüşün. Oldu mu?
oldu, teşekkürler.
Hı hı.
Sanıyorum başka soru yok. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. <clears throat> Vakitini ayırdılar. Çok sağ olun.